Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook virüslerinden kurtulmanın yollarından bahsedeceğim. Benim bildiğim iki tane yol var. Önce Facebook'un kendi uygulamalarıyla başlayacağız. Önce kendi Facebook'uma giriyorum. Buradan ayarlar sekmesine giriyoruz. Ayarlarda gördüğünüz gibi uygulamalar var. Burada Facebook'un bağlı olduğu uygulamalar var. İşte şu anda 50 tane uygulama benim Facebook'uma bağlıymış. Ben buradan örneğin kullanmadıklarımı kaldırıyorum. Yanına geldiğiniz zaman üzerinde çarpı işareti çıkıyor ve kaldır diyerek kaldırıyoruz. Burada size saçma gelen bir uygulama varsa kaldırabilirsiniz ya da kullanmadığınız. Bunlar sizin bilgilerinize girerek virüs oluyorlar. Yani sizin yerinize video ya da benzer haber tarzı şeyler paylaşabilirler. İlk yolu buydu. İkinci yolu da Regedit'ten yapacağımız işlemler. Gördüğünüz gibi burada uygulamalarımız var. Bunları kaldırabilirsiniz. Regedit'e nasıl gireceğiz? Çalıştır yazıyoruz başlata. Çalıştıra tıkladığımızda böyle bir ekran geliyor. Regedit diyerek Enter'a bastığımızda önümüze böyle bir ekran gelecek. Sırayla anlatayım. HK Local Machine diyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan software seçmemiz gerekiyor. Software'dan da Google'ı buluyoruz. Google'ı bulduğumuzda gördüğünüz gibi Chrome geldi. Chrome'un altına iyice girdiğimizde gördüğünüz gibi böyle saçma sapan harfler var. Bunlar genelde sizin bilgilerinize erişmiş, bilgisayarınıza virüs oluyorlar. Genelde uygulamalarınızı buradan kullanıyorlar. Bunu siliyorum. Evet, sordu bana emin misiniz diye. Tıkladığım zaman şu an bilgisayarımdaki virüs kalkmış oldu. Face'im tam anlamıyla temizlendi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.